Kardeşler, yine Buhari'den ve Müslim'den bir hadisi şerifi kıyamet günü bu hadisi duymamış mıydın denecek bir risk olarak sizlere aktarmak istiyorum. Ama dikkat ediyorum ve dikkatinizi çekiyorum. Rabbimiz sen Ebu Hureyre'nin hadisini duymuştun değil mi der kıyamet günü. Bu sözü de, bu hadisi şerifi de derdi olmayan, yani ben doğurdum büyütüyorum, her ana gibi baba gibi ben de anayım babayım diyene anlatmıyorum. Kardeşim vakfı ben kurmadım, medreseyi de ben kurmadım, işim yoktu zaten. Diyanet'te en düşük puanla aldığı için beni buraya memur yaptılar. Ben ne yap? 8'de geliyorum, 5'te gidiyorum. Hadi selamun aleyküm diye ona da anlatmıyorum. Ona da anlatmıyorum. Mangalda kül bırakmayanları anlatıyorum. Hani büyük toplantılar yapıp İslam için çalışmalar, her doğurduğu çocuğu Allah'a adamış anneler babalar olarak, mangalda kül, meydanda at bırakmayan yiğitler için. Başta ben, ben de mangalda kül bırakmıyorum. Ama kim mangalda kül bırakmıyorsa, meydandaki atların hepsi önünden yel olup gidiyorsa, şimdi bakın Peygamber aleyhissalatu vesselam ne buyuruyor? Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Buhari ve Müslim kaynaklı bir hadis-i şerif dinliyoruz. Buyuruyor ki aleyhissalatu vesselam, eski peygamberlerden bir tanesi bir küfür diyarına cihad etmek için ordu kurdu. Peygamber aleyhisselam anlatıyor. Bir peygamber anlatıyor. İsmini vermiyor peygamberin ama bir peygamber ordu kurmuş. İşte A şehrine gidecekler. Kendi bulundukları yerden işte diyelim ki şehir kalesinin sınırına kadar gelince orduyu toplamış. Bir taşın üstüne çıkmış, demiş ki hey ordu beni dinleyin demiş. Nişanlanmış, yakında nikahlanıp gerdeğe girecekler geri çıksın demiş. Yani hazır evlenecek, hanımıyla işte gün sayıyor, düğünü, onlar geri çıksın demiş. Birkaç kişi ayrılmışlar. Veya ne olduysa. Yeni ev yapmış, henüz çatısını kapatıyor. Birkaç gün sonra evine taşınacak olan varsa onlar da ayrılsın demiş. Onlar da ayrılmışlar. Koyun sürüsü olup da sürüsünde yakında doğum yapacak, yavrulayacak koyunları olanlar da ayrılsın demiş. Siz geri gidin, siz ordumda bulunmayın demiş. Ben aklı karısında, yaptığı evinde, yavrulayacak koyununda olmayanlarla Allah'a gideceğim demiş.
Ve yola devam etmişler. 3 engelli geri bırakmış. 3 günahkarı değil ama helal nikahlanmış, bugün yarın gerdeği var. Ev yapmış helal parasıyla yeni taşınacak evine, taksiti bitecek, evine taşınacak ve koyunları kuzulayacak adamın, yani bir günah değil. Bu ordudan çıkın demiş. Sonra yoluna devam etmiş. Ulaşacakları yere gittiklerinde ikindi vakti bitmek üzere. Yani bugünkü literatürle akşam 7'de oluyor diyelim. 4 gibi 5 gibi o şehre ulaşmışlar. Yanındakiler demiş ki biz buraya çok kötü bir saatte geldik. Şimdi bu savaşı akşama kadar bitiremezsek gece konaklarken bu adamlar bizi burada imha ederler, mağlup oluruz. Şimdi başlasak akşam oldu, yetiştiremeyeceğiz. Ne yarına kadar burada mola verebiliriz ne de savaşı bitirebiliriz, durum kötü demişler. Elini güneşe doğru uzatmış o peygamber. Buhari ve Müslim'de hadis. Bak ey güneş demiş. Sen de Allah'ın memurusun, ben de memuruyum. Önüme engel olma, durdur dönme bu dünyada demiş. Sonra da Bismillah deyip emretmiş. Ve fetih müyesser olup geri gelmişler. Güneş, güneş seyrini durdurdu. Kadında, kocada, ev taksidinde gözü olmayan ordu uğruna. Vakıf mı kuruyorsun? Al peygamberden örnek işte. Bir mahallede cami mi yapacaksın? Derneğinde yeni evlenecek karısında gözü olan biri olmasın. Ev taksidi ödeyen biri olmasın. Kuzulama derdi olan, koyunları olan bir çoban alma. Yürekleri hür, kadına eve takılmamış insanlarla yola çık, Allah seninle olsun. Senin için güneşi bile durdurur Allah o zaman.